Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. AYT coğrafyada çıkması kuvvetle muhtemel olduğu için arkadaşlar ekstrem olaylardan detaylı bir soru çözmek istedim arkadaşlar sizler için. Hemen dilerseniz lafı çok uzatmadan videoya geçelim, soru çözmeye geçelim ve siz de hemen beğenip abone olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Hemen hadi bakalım ilk soruyla başlayalım. Şimdi ilk soruda ne diyor? Aşırı sıcaklar doğanın ekstremlerinden biridir. Bu doğa ekstreminin ülkemizde yaşanması durumunda aşağıdakilerden hangisi olumsuz bir sonuç olarak değerlendirilmez? Şimdi bak, salgın hastalık riski artar mı? Artar arkadaşlar, artar. Göller küçülür mü? Küçülür. Yani küçülmesinden kastettiği olay kuruması arkadaşlar. Soğutma maliyetleri yükselir mi? Evet yükselir. Yani soğutmadan kastedilen olay ne? Klima çalıştırır. Yani maliyeti de arttırır arkadaşlar. Olumsuz bir sonuç. Bazı tarım ürünleri erken hasat edilmesi. Bu olumsuz bir sonuç mudur arkadaşlar? Hayır. Bu olumlu bir sonuçtur. Orman yangını riski artar arkadaşlar. Bu da olumsuz bir sonuçtur. Burada doğru cevabımız ne oluyor o zaman? D seçeneği olmuş oluyor. İkinci soruya gelelim. İkinci soru. Ne diyor 2'de? Yağış yetersizliğine bağlı olarak yeraltı ve yerüstü sularında meydana gelen azalmayla kuraklık ortaya çıkmaktadır. Tamam. Bak şimdi güzel bir tanım yapmış. Yağış yetersizliği eşittir kuraklık demektir arkadaşlar. Yani yağışın olmadığı yer kuraktır. Yani sıcağın çok fazla olduğu yer kurak değildir. Tamam, bunu unutma. Yani öyle algılama yani. Yağış yok eşittir kuraklık var. Şimdi aşağıdaki hangisi kuraklığın doğaya olan etkileri arasında gösterilemez? Erozyon faaliyetleri. Erozyon ne olacak arkadaşlar? Bitki örtüsü çıkmayacak. Yağış olmadığı için bitki örtüsü olmayacak ve bölge erozyona maruz kalacak. Ekosistemler bozulur. Volkanik faaliyetler niye artsın arkadaşlar bir kere? Volkanik faaliyetler nasıl oluşur? Jeolojik, yani yer altında oluşur arkadaşlar. Burada bahsettiğimiz işte kuraklık yağışla alakalı nedir? Klimatik bir faktördür arkadaşlar. Biyoçeşitlilikte azalma olacaktır. Göller yine kuruyacaktır arkadaşlar. Burada doğru cevabımız nedir? C seçeneğidir. Evet, gelelim 3. sorumuza. Aşağıdakilerin hangisi ekstrem doğa olaylarının özelliklerinden biri değildir? Doğal süreçleri etkilemedir. Evet etkilerler arkadaşlar. Ya örnek veriyorum mesela deprem. Ne oldu? Bir yerde deprem oldu. Dengeyi değiştirir değil mi? Heyelan olur, dengeyi değiştirir. Aşırı yağış olur, kasırga olur, fırtına olur, volkan patlar. Yani bunlar neyi? Dengeyi değiştirir. Uç değerlere sahip olmaları. Evet arkadaşlar. Doğru yani çünkü her zaman olmaz bunlar ve uç değerler dediğim mesela Şimdi deprem oluyor tamam işte 4 oluyor, 5 oluyor ama 7, 8 ve işte kasırga olmuyor mu? Rüzgar olmuyor mu? Fırtına oluyor değil mi mesela? Irma kasırgası işte örnek saatte 300 kilometre esiyor arkadaşlar. Nadir görülmeleri. Evet, bu da ekstrem doğa olaylarının ortak özelliklerinden birisidir. Nüfusun yoğun olduğu alanda görülmeleri. Ya şimdi ekstrem doğa olayı nüfus var burada veya şurada yok diye bunu seçmez arkadaşlar. Bu bir beşeri bir özelliktir. İnsan yaşamını ve beşeri faaliyetleri etkilemeleri. Evet. Burada o zaman doğru cevabımız ne olacak bizim? D seçeneği olmuş olacak arkadaşlar. Evet, dördüncü soruya geçelim. Şöyle 4. Ne diyor 4'te? Öncüllü soru. Yukarıda verilen durumlardan hangilerinin ekstrem bir deprem sonucunda meydana gelmesi beklenir? Şimdi ekstrem bir deprem veya yüksek bir deprem olduğunu varsayın arkadaşlar. Bu yüksek depremde kıyı çizgisinin değişmesi mümkün müdür? Evet, mümkündür arkadaşlar. Buzul kütlelerinin erimesi. Hayır, buzul kütlelerinin erimesini şöyle diyebiliriz mesela. Kuraklık, özür dilerim, aşırı sıcak. Aşırı sıcaklar diyebilirim arkadaşlar buna. Yani bunda herhangi bir şekilde depremin bir etkisi yok. Yani şöyle iki olanı hemen şöyle atalım. Bir olmayanı da atalım. Tamam. Akarsu yatağının değişmesi. Şimdi normalde akarsuyumuz bizim şöyle akarken yüksek bir deprem olduğu zaman akarsuyumuz ne olur arkadaşlar? Şöyle yani yatağı değişebilir. Tamam. Bu da var. Doğru cevap ne oluyor o zaman? 1 ve 3 yani D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. 5. soruya gelelim. 5'te bir haritalı bir soru var. Şöyle uzaklaşalım biraz. Tamam. Şimdi ne diyor? Yeryüzünde küresel iklim değişikliğinin etkisiyle 1970'li yıllardan itibaren çölleşme önemli bir sorun haline gelmiştir. Çölleşme yeryüzünde özellikle kurak ve yarı kurak iklim bölgelerini tehdit eden bir sorun olarak görülmektedir. Haritada numaralandırılmış alanların hangilerinde çölleşmenin gelecekte de önemli bir sorun olarak devam etmesi beklenmektedir demiş arkadaşlar. Şimdi bakın burası neresi? Avrupa. Yani Doğu Avrupa. Yani burada çöl yok arkadaşlar. Bir gitti. Tamam, bir olanı atıyorsunuz hemen. Şimdi zaten 2'nin bulunduğu alan neresi? Sahra. Yani şu bölgede de arkadaşlar Sahel alanı var. Yani kuraklıktan kırılan alan, aşırı derecede kurak ve sıcak bir bölge arkadaşlar. Yani burası etkilenir. 2 var. Ve otomatik olarak ne oldu o zaman? 3'te. Yani burada Orta Asya işte Aral Gölü vardı şurada arkadaşlar, kurudu mesela. Burada da hatta Gobi Çölü yer alıyor. Yani burada doğru cevabımız bizim ne oluyor o zaman? E seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, devam. 6. sorudan şöyle gidelim. 6. Yukarıda verilenler hangileri jeolojik ve jeomorfolojik ekstrem doğa olaylarındandır? Yani neyle alakalı arkadaşlar? Şöyle diyelim, yer kökenli. Tsunami. Evet arkadaşlar, tsunami 1. Şöyle unutma. Sadece depremden sonra tsunami olmaz bak. Bunu tekrar söyleyeyim. Deprem. Artı şöyle diyeyim, deniz heyelanları.
Yani denizde meydana gelen heyelanlar artı volkan patlamaları. Yani nerede volkan patlaması arkadaşlar? Tabii ki denizde. Yani karadaki volkan patlamasının denizde tsunami oluşturmaz arkadaşlar. Evet, doğru. Tsunami var. Kuraklık. Arkadaşlar kuraklık klimatik bir ekstrem olaydır. Aşırı sıcak da klimatik bir ekstrem olaydır. Yani atmosferik kökenli diyebiliriz. Burada şiddetli depremde yer kökenli, cevabımız 1 ve 4 olacak. Yani B seçeneği olacak arkadaşlar. Evet, devam. 7. soru. Ekstrem olayları incelediğimizde son yıllarda dünya üzerinde farklı yer ve zamanlar etkili bir şekilde oluşmakta olduğunu görmekteyiz. Aşağıdakilerden hangisi ekstrem olayların artış göstermesinde etkisinin olduğu söylenemez demiş arkadaşlar. Fosil yakıtların kullanımının artması. Evet. Neyse bu dursun bakayım. Batakların kurutulması. Doğru. Sera gazı salınımının artması. Evet. Erozyon ile mücadele edilmesi. Yani şimdi erozyonla mücadele ediyorsunuz mesela, ne yapıyorsunuz? En basitten ağaçlandırma yapıyorsunuz arkadaşlar. Bir mücadele ediyorsunuz ki burada artış göstermesini aslında engellemiş oluyorsunuz bir ekstrem olayın. Sanayileşme faaliyetlerinde artış göstermesi. Evet arkadaşlar, bu havayı kirletir. Yine asit yağmurlarının oluşmasına sebep olur. En nihayetinde neye sebep oluyor? İşte küresel ısınma dediğimiz iklim değişikliğine sebep oluyor arkadaşlar. Fosil yakıtlar da aynı şekilde. Ve burada doğru cevabımız o zaman ne oluyor? D seçeneği olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, 8. sorudan devam edelim. Evet, geldik 8. soruya. Tabii ki her zamanki gibi 10 soru var arkadaşlar. Şimdi bir doğa olayı kökeni verilmiş. Kuraklık astronomi demiş arkadaşlar. Astronomi olan sadece şu vardır. Meteor düşmesi. Tamam mı? Onun dışında başka astronomi kökenli bir ekstrem olay yok. Yani kuraklık nasıl bir ekstrem olay arkadaşlar? Klimatik ya da atmosferik. Yani yanlıştır dedi. Evet, bu yanlış arkadaşlar. Bir kuraklık, yani bir olanı atın, olmayanı atıyoruz. Deprem jeolojik doğru. Tsunami hidrolojik. Hayır. Tsunami de jeolojiktir arkadaşlar. Hayır. Tsunami de yanlış. Fırtına meteorolojik, atmosferik, klimatik. Evet, bunu söyleyebiliriz. Doğru. Burada 1 ve 3 kaldı. Yani doğru cevabımız B seçeneği. Evet, gelelim 9. soruya. 9'da bize bir Türkiye haritası verilmiş. Bu Türkiye haritasında ne soruyorlar? Haritada numaralanmış alanların hangilerinde bu durumun yaşanma ihtimaline karşı gerekli önlemler şimdiden alınması gerekir? Neymiş bu önlem? Bakalım. Küresel iklim değişikliğinin etkisiyle artan sıcaklıklar gelecekte orman yangınlarının daha sık yaşanacağını ve etki alanının daha geniş olacağı öngörüsünü ortaya koymaktadır. Şimdi bak şunu unutma arkadaşım. Orman yangını eşittir Akdeniz iklimi. Tamam mı? Yani bir yerde orman yangını çıkıyorsa bu %90 Akdeniz ikliminin bulunduğu alandır. Bak bunu sakın unutma. Tamam. Şimdi Türkiye'de Akdeniz iklimi bulunduğu yerler bir numara. Zaten geçen yıllarda, geçmiş yıllarda zaten biliyorsunuz arkadaşlar Akdeniz bölgesinde işte Muğla, Antalya, yine İzmir, Çanakkale bu bölgelerde maalesef ki ormanlarımız yandı arkadaşlar. 2 numarada da zaten Torosların bulunduğu alan. Yani Karadeniz'de orman yangını yok arkadaşlar. Çünkü burası neden orman yangını tehlikesi yok? Çünkü burası her mevsim yağışlı arkadaşlar. Cevabımız ne oluyor o zaman? B seçeneği 1 ve 2 olmuş oluyor. Evet, gelelim son sorumuza. 10. sorumuz. Kyoto Protokolü. Küresel iklim değişiminin olumsuz etkilerini önlemek ve bu değişime neden olan durumlara karşı tedbir almak amacıyla imzalanan uluslararası bir protokoldür. Kyoto Protokolü ile hangilerinin yapılması amaçlanmıştır demiş arkadaşlar. Yani Kyoto Protokolü Japonya'da arkadaşlar imzalanıyor. Türkiye'de 2005 yılında buna taraf oluyor. Şimdi fosil yakıt yerine alternatif enerji kaynaklarının kullanılması. Evet, bu var. Şimdi alternatif enerji kaynakları ne? İşte rüzgar gibi arkadaşlar, güneş gibi, işte dalga gibi enerji kaynakları. Az enerji tüketen sistemlere geçirmesi. Evet, az enerji tüketen sistemlere geçirmesi diyebiliriz. Ha, bu arada mesela şöyle söyleyeyim. Nükleer santraller yani çevreyi termik santraller kadar kirletmez arkadaşlar ve hatta şu söylenmiştir Kyoto protokolünde termik santrallerin panzehiri nükleer santrallerdir. Ha, şöyle düşünebilirsiniz. Evet, çevre kirliliğine sebep oluyor. İşte Çernobil faciası var yani diyebilirsiniz ama tabii her zaman olan bir şey değil arkadaşlar. Nükleer santral patlaması yani sürekli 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 olan bir şey değil. Sera gazı salınımının azaltılması. Evet, sera gazı salınımı küresel iklim değişikliği ile alakalı en büyük sebeplerden birisidir arkadaşlar. Bu da amaçlanmıştır. O zaman hepsi olması lazım. 1, 2, 3 nerede? E seçeneğinde arkadaşlar. Evet, dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Beğenmeyi, beğenmemeyi ve abone olmayı ihmal etmeyin. Görüşürüz arkadaşlar. Hoşçakalın.